Merhabalar efendim. Yitik Hazine'ye hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bir önceki programı takip edenlerin hatırlayacağı üzere Hikemül Ataiye'nin yirmi üçüncü hikmetinin izah kısmının ortalarında kalmış idik. Bir kez daha hikmetimizi hatırlayarak başlayalım programımıza. Alıp verdiğin her nefeste Allahü Teala'nın senin hakkında icra edeceği bir kader vardır, buyuruyor Hazret. İzah kısmının ilk bölümünde ise nefesin canı var, tutmayana ziyanı var beytini bize hatırlattıktan sonra nefesler insana verilmiş birer emanettir buyuruyor. Bu kısımdan birazcık bahsetmiş idik ama size verilen her nefesin bir emanet olduğunu idrak ettiğimiz anda herhalde nefes alışverişlerimiz farklılaşırdı. Çünkü insan üzerinde bir emaneti taşırken o emanetin sahibini unutmaz. O emanet ona sahibini hatırlatır her demde. Madem ki nefesler birer emanettir, emanetin sahibi Allah Celle Celaluhu'dan başkası olamaz. O zaman aldığın her nefes, verdiğin her nefeste Hak Teâlâ'yı hatırlamak, nefesin hakkını vermektir. Bunu dille ifade edebilmek bu kadar kolaydır. Ama sadece gayret ederek insan alıp verdiği nefesler boyunca Cenab-ı Hakk'ı hatırında tutamaz. Bu işin bir usulü, bir öğretmeni, bir oluş şekli vardır. Bu işin öğretmeni, mürşid-i kamiller, usulü onların belirleyeceği usul, oluş şekli onların murad ettiği zaman müride düşen gayret etmektir. İzahın ikinci kısmından devam edelim. Ölümün getirdiği daralma, hayatın genişlemesidir. Böyle eski ifadeyle aslını hatırlayacak olursak, inkıbaz-ı memat, imbisat-ı hayattır. Ölümle beraber bir daralma olur. Ama bu daralma hayatın genişlemesi demektir. Çünkü ölümle beraber bir rüyadan uyanarak ahirete gözlerini açar insan. Her şey bir rüyadan ibarettir.
Küçücük bir rüya. Hani şimdi bilim adamları diyorlar, gördüğünüz en uzun rüyanın süresi beş altı saniyedir. Size o saatlerce gelen, asırlarca gelen rüya ki insan bazen rüyada doğumundan ölümüne kadar olan birçok şeyi görebilir. O rüya beş altı saniyede aslında yaşanıp bitmektedir. Orada bir genişleme vardır. Risalet Pena Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin uyku ölümün kardeşidir deyişini hatırlayacak olursak, işte o uykudan uyandığımızda saatler sürdüğünü düşündüğümüz rüya aslında beş altı saniyeymiş. Ölü verdiğimiz anda da, ahirete uyandığımız anda seksen yıl zannettiğimiz ömrün aslında üç beş saniyeden ibaret olduğunu anlayıvereceğiz. Geçen gün Evliyaullah'ın iltifatına mazhar olmuş bir zat dedi ki, Allah-u Teala insana yirmi dört saat ömür vermiş. Ama o yirmi dört saatleri genişletiyor. Fark odur. Yani sana bir yirmi dört saat vermiş, o yirmi dört saatin içinde bir yerde öleceksin. Ha, bugünkü yirmi dört saatte ölmedin mi? Uzatmış onu. Belki yarınki yirmi dört saatte öleceksin. Belki öbür. Ama hepsi, hepi topu yirmi dört saattir. Hani insanlar hayatı üç gün bilirlermiş. Üç saat bilirlermiş. Üç gün bilen diyor ki, birini yaşadım, birini yaşıyorum, diğerini yaşayıp yaşamayacağım belli değil. Üç saat bilen diyor ki, ömrümün bir saati geride kaldı. Diğer bir saatini yaşamaktayım. Öbür saate vaktimin yetip yetmeyeceğinden haberdar değilim. Bir de üç nefes bilen var. Diyor ki ömür üç nefes. Birini aldım, birini veriyorum, öbüründen haberim yok. Devam edelim. Ezeli hükümler ve ilahi kaderler, kulların cüz'i işlerini çepeçevre kuşatır ve hepsi bir cihetten Allah'ın kulları üzerindeki haklarıdır. Dolayısıyla bu hakların insan nefesleriyle yerine getirilerek ve bu nefeslerden ceza gününde sorgu sual lazım gelmesi ve dünya işlerinin tedbiri konusunda nefeslerin vesile olması da onu ilahi rıza hilafında boş yere harcamanın cezalandırılmayı gerektireceğini ispat etmiştir. Muazzam. Diyor ki Allah-u Teala'nın ezelden takdir ettiği hükümler ve kaderler kulların cüz'i işlerini kuşatır.
O ufak tefek yaptığımız şeyleri o hükümler ve kaderler kuşatır. Ve hepsi de Allah-u Teala'nın kul üzerindeki hakkıdır. Ve bu hak da nefesler üzerinden yerine getirilir. Her nefeste Allah-u Teala sana yeni bir iş, yeni bir oluş, yeni bir kader, yeni bir hal vermektedir. O zaman sen bu nefesleri ve bu nefeslerden sonra ortaya çıkan, bu nefesler sayesinde, alıp verdiğin nefesler sayesinde ortaya çıkan gücü, kuvveti, zamanı Allah-u Teala'nın rızasının dışında harcarsan, bu yevmi kıyamette cezayı gerektirir. Yani bir daha o beyti hatırlayalım, muazzam beyti. Göz kaptırdığım renkten, kulak verdiğim sesten, affet senden habersiz aldığım her nefesten. Şu halde, netice-i kelama geliyoruz şimdi. Şu halde edepli salik her nefeste edebi muhafaza etmeli ve Rabbi murakabe eylemelidir ki, bütün nefeslerinde hak yoluna yolcu ve kutsi nefes sahiplerine tabi olabilsin. Ki bu ifade önemli diye düşünüyorum. Bakın, gayretli salik, muhabbetli salik demiyor. Efendim, müteşerri salik demiyor. Edepli salik. Edep ifadesi. Edepli salik ve her nefeste edebi muhafaza etmekten bahsediyor. Demek ki nefesin hakkını vermenin talimi edeple başlıyor. Hani Risalet Pena Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin "Eddebeni Rabbi fe ahsene te'dibi" buyuruşunu hatırlayınız. Beni Rabbim edeplendirdi ve edebimi ne güzel kıldı. Şimdi her işte olduğu gibi edep hususunda da şaika Risalet Pena Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. O zaman işte bu nefesi Allah'tan gafil alıp vermemeye gayret edeceğiz ya, bu da bir talimle başlayacak ya, taklitle başlayacak ya, işte o taklidin birinci merhalesi demek ki edep. Edebi muhafaza etmek. Nefes alıp verirken günah işlememeye gayret etmek. Edebe mugayir bir hareket yapmamaya gayret etmek. Mesela devam ediyoruz. İşte bu Allahü Teala'ya giden yollar mahlukatın nefesleri adedincedir. Kutsi cümlesinin manasıdır. Muazzam. Hani hadisi kutsi hatırlayın. Allah'a giden yollar mahlukatın nefesleri adedincedir. Bunu daha çok şunu misallendirmek için söyleriz. Allah'a giden o kadar çok yol vardır ki, sözünü izah etmek için mahlukatın nefesleri kadar gidecek yol vardır deriz. Halbuki burada o ifadenin başka bir yönüne dikkat çekiyor. Nefes tarafından bakıyor. Mahlukatın nefesleri kadardır. O nefesleri edeple alışverişleri, o nefesleri Allah'tan gafil olmadan alıp verişleri, Allah'la alıp verişleri. Allah Allah.
Kainat satırlarına iyi bak ve düşün. Onlar sana meleği aladan mektuplardır diyerek bitirmiş yirmi üçüncü hikmeti İbn Ataullah el-İskenderi Hazretleri. O zaman şöyle toparlayalım. Cenab-ı Hak meleği aladan gönderdiği mektupları sadrına okuttuğu kullarından eylesin cümlemizi.